Bu yayınımda çok hassas bir konuya değinmek istiyorum efendim. Çocuk istismarı ve ihmali. Maalesef bu durumlar sanıldığı kadar fark edilememekle birlikte bazen anne babanın ya da bakım verenin gözünden kaçmasıyla kalmayıp bizzat kendilerinin çocuklarına uyguladığı davranışlardır. Çocuğun gelişimi için oldukça önemli olan çocuk istismarı ve çocuk ihmali sıkça birbirine karıştırılan iki durumdur. Oysa ki bu iki durum birbirinden farklı davranışları içerir. Değerli misafirlerim, fark edilip durdurulması ancak bilinçlenmeyle mümkündür. Dünyada hızlıca yayılan bu duruma dur demek, sonrası iyileşme programlarının yaygınlaşmasını sağlamak kişisel sorumluluğumuzdur. Çocuk istismarı bir yetişkin tarafından çocuğa yöneltilen ve çocuğun gelişimini engelleyen ya da kısıtlayan tüm davranışlardır. Çocuk ihmali ise bir çocuğun fiziksel ya da psikolojik ihtiyaçlarının karşılanmaması sonucu çocuğun beden ve ruh sağlığında meydana gelen tüm hasarlardır. Yani istismar çocuğun maruz kaldığı, ihmal ise çocuğun mahrum bırakıldığı davranışları içerir. Efendim, istismarın olduğu yerde zaten ihmal de vardır. Bir çocuğun hastalanmaması için kıyafet seçimlerinden, hastalanınca doktora götürülmesinden, fiziksel tehlikeyle karşılaşmasın diye onu korumaktan, yemek yemesinden ve sevgiden mahrum kalmamasından başta anne baba ve bakım vereni sorumludur. Aksi halde çocuğun duygusal, sosyal ve zihinsel işlevi olumsuz etkilenir. Çocuklarımız yalnızca kötü muameleye maruz kalmayıp aynı zamanda kısa ve uzun vadede oldukça olumsuz etkilenmektedirler. İhmal ve istismar çeşitlerine gelirsek, fiziksel, duygusal, cinsel ve eğitimsel olmak üzere 4 çeşittir. Fiziksel istismar çocukların yaralanmasına ya da yaralanmaya yol açacak davranışlara maruz kalmasına neden olmaktır. Vurma, itme, sarsma, maalesef halen fiziksel istismar ebeveynler tarafından bir disiplin aracı olarak kullanılıyor. Çocuk üzerinde etkilerinde ise davranışsal problemler boy gösteriyor. Ayrıca akademik başarıda düşme ve uyuşturucu madde kullanımına yatkınlık da görülebiliyor. İhmalde ise çocuğun bakım vereni tarafından beslenmesine ve hijyenine, yani temel ihtiyaçlarına dikkat etmemek ve çocuğu bu duruma mahkum etmektir. Peki soruyorum size, hayata 1-0 yenik başlayan bu çocukların geleceğinden kim sorumlu? Duygusal istismar ve ihmal ise çocuğun kişiliğini zedeleyici ve duygusal gelişimini engelleyici davranışlardır. Ayrıca çocuğun gelişimine olumsuz etki eden bir şiddet türüdür. Çocuğu küçük düşürme, hareket özgürlüğünü kısıtlama, sevgisiz bırakma ve çocuğa istenmeyen biriymiş gibi hissettirmek. İspatlanması zor olduğundan ortaya çıkması da bir o kadar zor olan bu ihmal ve istismar türünün çocuğun tüm hayatına etkisi ise oldukça büyük. Cinsel istismar bir yetişkinin kendi cinsel ihtiyacı için çocukları kullanmasıdır.
Bu kişiler genelde çocuğun tanıdığı ve hatta akrabası olan kişilerin arasından çıkmakta. Bu istismara uğrayan çocuklar suçluluk ve utanç hissederken yoğun korku ile olayları gizlerler. Ailelerin çocuklarına verdiği mahremiyet eğitimini bu konuda ortaya çıkardığı için oldukça önemsiyorum. Sonuçlarında oldukça sık görülen tırnak yeme, altına kaçırma, uyku bozuklukları ve kaygı belirtileri davranışlarına rastlanıyor. Eğitim ihmali ise çocuğun eğitiminden mahrum kalmasına izin vermek ya da mahrum bırakmaktır. Henüz çocuğunun kaçıncı sınıfta olduğunu bilmeyen onca ebeveynin çocuğuna duygusal ihmal yapmakla birlikte eğitim materyallerini almamak ile de eğitim ihmali yaptığını belirtmek isterim. Çocuklarda psikiyatrik bozukluk görülme sıklığını arttıran bu istismar ve ihmal durumlarında yetişkinin niyeti sorgulanmamalıdır bile. Kötü bir niyetim yoktu şeklindeki açıklamalar ancak bu durumların devam etmesini sağlar. Göz yumduğumuz her bir davranış çığ gibi büyümez mi? Yeterince gelişmemiş olan anne babalık görevlerinin bilinmemesi bu durumlara davetiye çıkarır. Akla gelen en önemli soru, kendi geçmişinde şiddete maruz kalan yetişkinler çocuklarına şiddet uyguluyor mu? Bu sorunun cevabı iki seçenek ile karşımıza çıkmakta. İlki gördüğü muameleyi devam ettirmek, ikincisi ise ben yaşadım çocuğum yaşamasın demek. Doğru bir eğitim ile bilinçlenmek mümkün. Lütfen artık şu kızını dövmeyen dizini döver kalıplarını bir aşalım. Efendim, biz yetişkinler bu durumu uygulamayan bir birey olmanın haricinde gördüğümüz tüm istismar ve ihmal türlerini ihbar etmek ile yükümlüyüz.